Herkese merhaba teyzeler. Ben şu anda 4. sıçramamda olduğum için birazcık huysuzum ve sürekli ağlıyorum. Ama olsun, annem yine de beni gezmeye götürüyor. Değil mi anneciğim? Ağlamayacakmış benim kızım. Şimdi emziğini emiyor. Böyle emziği arabada emmeyi çok seviyor. Arabanın sallantısında böyle bazen uyuyor. Bakalım şimdi uyuyacak mı? Gidiyor sanki gözler. Bugün böyle giyindik. Pembeler, maviler falanlar filanlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi günü, yani normalleşme sürecinin ilk günü. Oh. Biz şimdi gidiyoruz AVM'ye. Daha önce bahsetmiştim. Nefes için aldığımız bebek kamerası Vivel'in kamerasıydı. Ve ciddi anlamda çok büyük sorunlar yaşıyoruz maalesef. Hiçbir şekilde kullanamıyoruz. O kadar da çok para verdik. Ben onun kutusunu şans eseri atmamışım. Garanti belgesi, kutusu, her şey duruyor. Zaten faturalar da artık e-fatura olduğu için sistemde faturada vardır diye düşünüyorum. Şimdi gidiyoruz Maltepe Park AVM'ye. Hem orada ebebek var, zaten oradan almıştık ilk başta kamerayı. Hem de şey var, Elsa Waikiki'nin kocaman, ne derler aşkım ona?
Çocuk
Evet. LC Waikiki'nin outlet katı var. Yeni açılmış. Normalde LC Waikiki vardı ama üst katı komple LC Waikiki'nin outlet katı yapmışlar. Outlet'ine hiç gitmedim. Çünkü nefes doğduktan sonra yaptılar sanırım orayı. Ablam sürekli gidip alışveriş yapıyor. Çok güzel, çok güzel diyor. Annem falan da gitti oraya. Giden herkes çok güzel diyor. Çok uygun fiyata kıyafetler varmış böyle tek tük kalanlar. Şimdi biz de EBB'ye gitmişken oraya uğrayalım dedik. Oradan dönüşte de kayınvalideme gideceğiz. Çünkü kayınvalidemle Maltepe Park AVM arası çok yakın. Yani yürüme mesafesi. Bakalım ilk defa, Nefes'le ilk defa AVM'ye gidiyoruz. Ben de zaten doğumdan sonra ilk kez gidiyorum. Hatta en son 32 haftalık işte EBB'ye gitmiştik aşkım. Düşün kaç aydır AVM'ye ilk kez gidiyorum. Bu pandemi döneminde hiç gitmedik yani. Bir tek EBB'ye gitmiştik. Nefes'le ilk AVM maceramız başlasın bakalım. Kötü bir zamanda gidiyoruz. Tam sıçrama döneminde, huysuz olduğu dönemde gidiyoruz ama yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. O bir şekilde dünyaya alışacak. Biz bir şekilde onun huysuzluklarına alışacağız. Böyle böyle yaşamaya, hayat devam ediyor yani, yaşamaya devam edeceğiz diyorum. Yanımdan kamyon geçerken aşırı şey olurum, tedirgin olurum. Hele ben sürüyorsam çok tedirgin olurum. Niye öyle oluyor?
senin yanından, sağından, solundan, arkandan, önünden. Sen hep tedirgin oluyorlar.
Evet. Bu arada artık arka koltuktayım. Kızçemle uyumlu olmuşuz biz. Anneciğim. Onu şimdi ters çevirip kemerini bağlamam lazım. Otokoltuğunun kemeri takılı ama bir de bu koltuğun kemerini takmam lazım. Öyle durmayı da hiç sevmiyor. Bakalım bana <laughs> şans dileyin. Şimdi yapayım. Hı? Biz geldik. Nefes Hanım uyumadı. İnşallah şimdi uyuyacak çünkü çok uykusu var. Sürekli gözlerini ovuşturuyor. Bakalım.
Şimdi ebebekten çıktık. Ne dediler Bahadır?
21 İade yok falan demedi.
İade yok.
Garantiye gönderdi işte.
Garantiye gönderildi. İnşallah sorun çözülür.
Ben çözüleceğini zannetmiyorum.
Çözülmeyecek bir şeyse inşallah değişim falan yaparlar. Bilmiyorum artık. Şimdi ebebekten çıktık. Nefes arabada uyudu. Çok şükür ki. Elsiva'ya uğrayıp direkt geçeceğiz kayınvalidemlere. Çünkü Nefes bir yarım saate uyanır. Yarım saat uyuyor gündüzleri. Uyanınca direkt emmek istiyor. O yüzden çok az vaktimiz var. Hemen gitmemiz lazım. Evet. Buradaki yürüyen merdivenler merdivenli, düz değil. O nedenle asansöre biniyoruz. Bu arada üstündeki Trendyol, altındaki de Trendyol gerçi. Yeni geldi bunlar. Güzelmiş ama beğendim.
Evet. Benim üstümdeki de Trendyol.
Bak bu çantayı iyi ki gri almışım. Bak sen de takabiliyorsun. Pembeli falan almadım Nefes Hanım kız diye.
Sen de alsan aşağı koyarlar.
Doğru. Aa, evet. Günaydın arkadaşlar. Ertesi günden merhabalar. Biz şimdi uyandık. Nefes Hanım'ın karnı doydu. Böyle nefesi formamsı aldım. Ben de bir yandan yıkanmış çamaşırlar vardı Nefes'in. Hem de bizlerin de vardı. Onları katlıyorum. O da burada bana eşlik ediyor. <laughs> Değil mi anneciğim? Odasını inceliyor. Odasını çok seviyor. Her şey dikkatini çekiyor. Değil mi anneciğim? Şimdi dün biliyorsunuz AVM'ye gitmiştik. Oradan aldığım birkaç bir şey göstermek istiyorum sizlere. Hep birlikte gösterelim. Hep birlikte bakalım. Sonrasında şey yapacağız. Onları yıkamaya atacağım. Nefes'in kirli kıyafetleri var. Onların hepsiyle birlikte yıkamaya atacağım. Yarın Karasu'ya gittiğimiz için... Evet anneciğim. Yarın Karasu'ya gittiğimiz için onlar yıkansın. Nefes Hanım'ın bavulunu artık hazırlayalım. Evet. Elsiva'nın outlet'i olduğunu söylemiştim. Outlet'e gitmişken böyle çorap, yakalık falan ihtiyaçlarımız vardı. İnternetten yaptığım alışverişte onları söylememiştim. O nedenle şimdi onları aldım. Bu tabii ki benim <laughs> ihtiyacım, Nefes'in değil. Bu böyle kendim aldığım yazlık bir çorap. Şöyle göstereyim. Yazın bunlar çok rahat oluyor, güzel oluyor. Böyle üçlü paketmiş. Bunu almışım. Nefes çok fazla kusuyor arkadaşlar. Yani aşırı kusuyor. Şöyle söyleyebilirim. Bir günde yaklaşık 10 tane falan yakalık değiştiriyorum. Bir de ben kustuğu zaman üstüne bekletmeyi sevmiyorum. Kusmuk, bebeklerin kusmuk kokusuna karşı böyle bir şeyim, fobim var diyeyim. Sevmediğim için hemen değiştiriyorum. Dolayısıyla bizim çok fazla yakalığımız var ve ihtiyacımız da devam ediyor. Şimdi ek gıdaya falan geçince çok daha devam edecek. Salyaları da akmaya başladı. Sürekli önü ıslanıyor derken Çok fazla yakalık ihtiyacımız olduğu için böyle gitmişken aldım. Böyle minili aldım. Sarı renk. Sonrasında böyle yine cıvıl cıvıl yazı uyumlu 3 tane yakalık aldım. Bir tanesi böyle çiçekli çiçekli. Yine bir tanesi sarı, bir tanesi de böyle koyu renk pembe. Bunlar çok iyi oluyor. Yani hamileyken çok fazla almamıştım. Ama her bebeğin ihtiyacı olmuyor bu arada. Benim bebeği olan arkadaşlarımın hani hiç takmadım diyenler var içlerinden. O nedenle bebekten bebeğe değişiyor. Hiç ihtiyaç olmayan bebekler de oluyor. Eğer kusmayan bebeğiniz varsa, ama nefes gibi sürekli kusuyorsa o nedenle mecburen çok fazla ihtiyacınız olabiliyor. Evet. Şöyle bir şort aldım. Kumaşı falan da çok güzeldi. Papatyalı. Belki papatyadan taç yaparız kızımın kafasına. Altına da böyle sarı renk şort. Şu anda kamerada çok farklı çıkıyor renkleri. Neden acaba bilmiyorum. Yine bu şortun üstüne düşündüm aslında ama bütün taytlarıyla giyer. Pembe tayt, beyaz tayt, mavi tayt, yani her renklerle giyer diye düşündüm. Böyle rahat olur dedim yazın. Kolları bu şekilde balon kol. Yakasında da şöyle bir detayı var. Gerçi biz yakalık taktığımız için bu yaka detayları çok gözükmüyor ama olsun. Sonrasında şöyle inceden trikodan bir hırka aldım. Yaz akşamları böyle bazen serin olduğu zaman ya da gündüz de olabilir. Serin olduğu zaman böyle onu çok bunaltmayacak ama üşütmeyecek de böyle ince bir hırkası yoktu. Hep böyle örgüler vardı. Onlar da yazın çok kalın kaçar diye. Bir tane böyle bu renk bir hırka aldım. Sonrasında şöyle bir pijama takımı aldım arkadaşlar. Yine şortlu, yazın rahat rahat giysin diye. Kumaşı pamuklu, çok rahat edeceği bir kumaş diye. Aslında renkleri çok cırt, çok hoşuma gitmedi ama çok rahat edeceğini düşündüğüm için şöyle ikili takım aldım. Sonrasında yine böyle şortlu tulum. Geçen en son alışverişimde göstermiştim ya bunları çok seviyorum diye. Bunun desenini de çok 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 beğendim. O nedenle böyle şortlu, kısa kollu bir tulum aldım. Yine çok beğendiğim bir şort vardı. Onu da aldım böyle cepli, üzerine her türlü tişörtle, zıbınla giydiririm diye düşündüm. Böyle bir şort aldım. Çorap aldım arkadaşlar. Bunlar diz altı çoraplar. Dizinin altına geliyor. Böyle güzel olur çekimlerde falan. Ne bileyim. Şortsuz şeyle, paçasız kıyafetleriyle güzel olur. Evet anneciğim, alacağım şimdi ben seni. Sonrasında şöyle genelde yazın her kıyafetin altında beyaz uyduğu için üçlü böyle beyaz çoraplardan aldım. Ben kendim çorapsız gezemediğim için nefesi de çorapsız gezdiremiyorum psikolojik olarak. Ben yaz kış ayağımda hep çorap vardır. O yüzden nefese de sürekli çorap alıyorum.
Bir de şöyle pembeler, sarılar, beyazlar. Bir de böyle bir çorap aldım. Elsa alışverişimiz böyleydi. Sonra EBB'ye gitmiştik biliyorsunuz ki. Oradan da 2-3 parça bir şey aldım. Aslında Nefes'e çok bir şey almadım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok beğendim görünce. Pembesi de vardı ama her şey pembe olmasın dedim. Böyle askılı, paçaları böyle bir çok tatlı. Hem çok rahat edeceği, yani giydiği zaman hiç rahatsız olmayacağı bir tulum. Hem de çok şık, çok beğendim. O yüzden aldım. Sonrasında şöyle bir tişört gördüm. Biliyorsunuz ben bir önceki videomda size Defacto'dan aldığım Tweety'li pijama takımını göstermiştim. Ona çok benziyor tişört. Bunu Özgü Duru'ya aldım. 2 yaş aldım. İnşallah bol gelmez. Biraz kalıbı büyük gibi çünkü. Özgü Duru bunu giyer. Nefes'te o dün gösterdiğim, Nefes'te bir önceki videoda gösterdiğim Tvili kendi takımını giyer. Böyle fotoğraflarını çekerim diye. Böyle bu Özgü Duruşu. Bunu da yıkarım şimdi. Bir de böyle bir oyuncak aldık Nefes'e, göstereyim. Çekip bırakınca böyle gidiyor. Şimdi bırakmayayım da. Bakalım dikkatini çekecek mi? Bayağı hızlı gidiyor. <laughs> 10 lira mıydı neydi? Dikkatini çeker mi bilmiyorum. Böyle hiç hareket eden oyuncağı yok. Denemek için aldım. Evet. Bunları şimdi yıkamaya atalım. Kirlileriyle birlikte. Sonrasında valizini hazırlamaya başlayabiliriz. Evet. Bugün günlerden çarşamba. Saat şu anda 5 ve biz Karasu'ya geldik. Şimdi oy <laughs> esnedi. Esneyince böyle değişik ses çıkartıyor. Şimdi Nefes Toş'un anneannesine, dedesine ve mamisine sürpriz yapacağız.
Babasına girdi la.
Değil mi?
Tepkileri bakalım ya.
Kuzenimiz Özgü Duru Zonguldak'taymış. Ona başka bir zaman yaparız. Ama şimdi anneannemize sürpriz yapacağız.
Aa gelmişler.
Aa, gelmişler mi Özge?
Babanlar yok.
Aa, plan değişti. O zaman babamlar yok, Özgeler var.
Ben dedim ama.
Ama babamlar da buradaydı.
Çünkü
Annemle konuştum.
annemden de
Geldik. Geldik anne, geldik. Ay. Geldik biz. Ay, kuzenimiz geliyor. Özgü Duru. Ay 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 ay.
<laughs> Tipe bak. <laughs>
Ay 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 ay.
Kızım, dayısının kızı. Hoş geldin. Hoş geldin. Hadi tak kemerlerini hadi.
Biraz sıkıldı da birazcık arabada.
Tak kemerlerini hadi, tak kemerlerini gidelim hadi.
Nereye gideceksin?
Eve.
Hangi eve?
Buraya.
Abi kucağına alsana.
Arabasını almayacağım bu sefer.
Ya sen kucağına al çocuğu.
Gel.
Çok sıkıldı. Bunu aldı çocuk.
Dur anne dur.
Anne neredesin?
Özgü Duru'ya bak nasıl geliyor. Halasının aşkı.
Anne bir seveyim daha.
Dur annemi dur ben bunda ya.
Sizin kim geldi?
Anne kustu üstüne kusmuk kokuyordur.
Kim geldi? Kardeşim mi geldi?
Bu değişmiş ya.
Özgü Duru bir sevsin kardeşini.
Öp bir öp, özledi seni, öp. Öp kızım öp, özlemiş. Öp öp öp.
Ay.
Murat.
Şimdi abimin kahve makinesini deniyoruz. Arkadaşlar ben kahveden hiç anlamıyorum. Zaten kahve de içmiyorum. Ama abimin makinesini içesim geldi.
Abinin makinesini içesim geldi.
<laughs> Makinesinden içesim geldi.
Oğlum Türk ha. Türk kahvesiyle mi yapıyorsun?
Türk kahvesini koydum.
Oğlum kahve aldım da.
Bize yapacağın kahve çeşidini açıklar mısın?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Onu açıklamadan önce bu kadar büyük makine sadece oradan koyuyorsun.
Ama ben göz...
Aynı bizim evde yaptığımızın aynısı.
Evet. Doğru.
Sadece şekilli şey yapıyor. Boş ver, o kadar para yani.
Şekilde süt veriyor sana.
Burada ne veriyor?
Süt. Süt veriyor. Seda sütün miktarını söyle bana. Çok mu olsun az mı olsun yani?
Dur deyince duracak mı?
Hı.
Dur.
Az oldu oğlum, köpük o komple.
Dur.
Ha. Dur. Hı. Şimdi şekilli mi olacak?
Hı hı.
Bu Seda'nın mı? Niye?
İşte kardeşim özel yaptım.
Hadi bakalım.
Diğerlerini yapacağım işte.
He, yapıp geçeceğim.
Değil mi?
Kahve mi yok içinde?
Koydum ya.
Biliyor musun? Nasıl ayarlayacağım?
Sedacığım.
Şimdi önce Bahadır tadına bakıp cappuccino yapsın.
Önce karıştırın, şeker koyun. Siz şekerli seviyorsunuz ama.
Şimdi ilk önce bak şimdi. Tam mı? Nusret. Cappuccino. Güzel olmuş lan, ben bunu.
Şeker. Burada iki kuzen buluşmuş. Özgü Duru kardeşini seviyormuş. Kardeşi şımarıklık yapıyormuş. Ne oldu?
Böyle çağırma.
Halacığım, hadi sevsene kardeşini.
Elleriyle. Bunun burnuna ne oldu?
Çizdi. Halacığım sevsene kardeş.
Öp kafasını.
Ay öp kardeşini. Allah'ım kardeşinin suratı senin suratından büyük.
Evet.
Anası gibi koca suratlı.
Öp kafasını kızım.
Nefes. Annem.
Tamam. Çok elleme. Tamam. Oo canım kızım.
Oy benim narin kızım nasıl güzel seviyor kardeşini. O da bana gelecek. Ne oldu?
<laughs> Anne.
Ne oldu? Alayım mı seni?
Alayım mı ben bebeğimi?
Nefes Özgü Duru, evet. Bebek tamam.
Alayım ben. Tamam tamam, annesine verelim o zaman artık. Bırak tamam.
<laughs>
<laughs> Bırakır mısın?
Tamam anneciğim.
Tamam, biraz daha otursun.
Tamam, şöyle düzeltelim.
Dünyanın en pahalı kahvesini içiyorum şu an.
Dünyanın...
Şimdi bir yandan da kahve keyfi yapıyoruz.
Aha hani gelmezlerdi?
Özgü Duru'yu halacığım, o sıcak sıcak.
Ne diyor?
Sıcak aşkım.
Kendi kendine oynuyorsun Bahadır.
Sıcak aşkım. Şimdi bakalım kahve içeceğiz arkadaşlar.
Bugün yapar mı bunlar?
Hava bir tık serin ama çok serin değil, soğuk değil.
Evet, terliğini aldı gitti.
Bir tık serin. Şurada da Özgü Duru'nun kuçusu var. Halacığım, şimdi babamla birlikte Nefes'le Özgü Duru'yu geziyoruz ama Özgü Duru tamamen kendi özgürlüğünü ilan etmiş durumda.
Ha, bu da bu da.
Sitenin şeyi gibi yürüyor.
Bu da bağırıyor.
O bağırıyor etrafa. Bu da sitenin şeyi, muhtarı. Yürüyüşe bak. Nereye?
Gezdiriyor da nefesi halası.
Nefes de etrafı inceliyor.
Hmm.